Çocuklar neden ağlar? Ağlayınca ne yapması lazım anne babaların? En önemlisi ne yapmaması lazım? Bu konu çok önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Çünkü bunu çok duyuyorum değil, hemen hemen her zaman duyuyorum. Buna ağlanır mı? Bunda ağlanacak ne var? Ağlayarak yanıma gelme. Ağlaman bitince gel. Bir de şöyle. Ağlayınca duyamıyorum, duyamıyorum. Ağlaman bitsin, konuş. Şimdi bu, daha önce bağlanma türlerini görmüştük. İleride tekrar göreceğiz ama 3 çeşit bağlanma var. Kaçıngan, aslında 4 de 3 önemli, boş verin. Kaçıngan, kaygılı ve güvenli bağlanma. Kaçıngan bağlanan insanlar duygularını ifade edemiyorlar. Sevgi alışverişinde bulunamıyorlar. Hayattaki en büyük korkuları reddedilmek oluyor. Geçmişe dair hafızaları zayıf oluyor. Bir duyguyu üst seviyede yaşamıyorlar. Üst seviyede mutluluk, üst seviyede üzüntü yaşamıyorlar. Duygu alıp vermekte zorlanıyorlar. Sevgilerini ifade etmekte zorlanıyorlar. Kendilerine sevgi ifade edildiğinde de rahatsız oluyorlar. İşte beni öpme, annesi öpme, rahatsız oluyorum falan diyorlar. Bu duygu bastırmada, bizim toplumumuzda duyguyu bastıran en önemli mekanizma buna ağlanır mı? Bunda ağlanacak ne var? Tabii bağlanma türleri küçük yaşta, 1 yaşında bile ölçülebiliyor. 1 yaşında buna ağlanır mı demiyor ama hemen susturmaya çalışıyoruz çocukları. Ne mesaj veriyoruz? Senin şu anda hissettiğin duygu değersiz. Çocuk da duygusunun değersiz olduğunu düşünmeye başlıyor. Hatta şöyle büyük bir yanılgı var. Ağladığında istediğini yaparsan, istediğini elde etmek için sürekli ağlar. Aslında tam tersi. Çocuk anlaşıldığını hissettiği an iletişim kurmak için ağlama ihtiyacı duymuyor. Onu birazdan açacağım tekrar. Ve kaçıngan bağlanmaya sebebiyet veren en büyük mekanizma bu oluyor. Çocuk ağlamaya başlayınca onu susturmak. Çocuklar niye ağlar? Bebekler niye ağlar? İletişim kurmak için ağlar. Değil mi? Bu arada bu yapay zeka çıktı ya, çok güzel araştırmalar var bu konuda. Yapay zekalar, yapılan bir araştırma mesela %90 çocuğun neden ağladığını keşfediyor. Bunu nasıl yapıyor biliyor musunuz? Nasıl yapıyor? İşte bebeklerin, işte kaydediyorlar bebeklerin seslerini. Tamam mı? Bakıyorlar kaç çeşit ses çıkarıyor bebekler. Bu araştırmada 5 çeşit ses buluyorlar. Çok ilginç değil mi? Efsane araştırma. Bence bu yakında satılmaya başlar bu ürünler. Belki de satılıyordur, bilmiyorum. Birincisi neden ağlıyor çocuk? Bebek. Çocuk değil, bebek. Neden ağlıyor? Ha? Karnı acıkınca. Karnı acıkınca farklı ses çıkartıyor. Zaten anneler fark etmeden bunu biliyordur aslında. Ya da fark ederek biliyordur. Bir, acıkınca farklı ses çıkarıyor. İki, Evet. Rahatsız olunca farklı ses. Evet, gazı, onun adı rahatsızlık diyelim. Rahatsız. Bakın rahatsızlık ayrı bir şey. Altı ıslanıyor, şey oluyor. Acı olunca farklı çıkarıyor. 4, uyku olunca farklı. Diğeri ne? 5 ne? Yok. Yorgunluk. Evet. Yorgunluktan ağlıyor çocuk. Evet. Çok enteresan. Bunu nasıl ölçüyorlar? İşte yüksek ses, düşük ses, yüksek tını, ton. Hepsini bebekler, değil, köpekler de öyle, fark ettiniz mi? Kediler de öyle. Bir iletişim aracı olarak kullanıyor. Ve bunların hepsinin özünde iletişim var. Doğru mu? Doğru. İletişim olmayan bir tane ağlama keşfediyorlar. Bu efsane bir şey. Sizde oldu mu hiç araba kullanmaya başladığınızda böyle boş bir yola geldiniz, birden hızlanma, birden frene basıp durma, arabayı test etme, kendiniz öyle yapar mıydınız? Nasıl yapıyordunuz?
Ben yapardım hocam genelde.
He?
İlk kullanmaya başladığım dönemlerde acaba daha süratli gidebiliyor muyum? Acaba 100, 150, 160 ne kadar hızlanabiliyor muyum?
Evet, evet. Frene basmayı dener miydiniz 120'de?
Tabii. Tabii birden durma yapardık.
Evet. Araba almaya gidin, test ederken hepiniz yaparsınız. Ve şunu fark ediyorlar. Bebekler de kendi sistemlerini test ediyor. Durduk yere ağlıyor. Evet, çok enteresan. Durduk yere ağlıyor. Sonra diyor ki ben ağlayınca bakalım diyor, sinir sistemi devreye giriyor. Bakalım diyor onu hemen şey yapabilecek miyim? Sakinleştirebilecek miyim? Yani kendini test ediyor. Çok enteresan. Yani buradan anlıyoruz ki birinci amacı iletişim, ikinci amacı bu sinir sistemini hazırlıyor. Sinir sistemini hazırlıyor. Tamam, bebeklik bu. Şimdi çocukluğa geçmeden önce sorular var herhalde. Evet.
Peki hocam, çocuklar ağladığı zaman o anki ağlamalarında onları bastırırsak, hani bastıralım mı? Hani duyguları bastırırsak güçlenir mi ya da yani kötü mü olur?
Kötü olur. Bir arkadaşıma örnek vereceğim. Değiştirerek anlatayım hadi. Değiştiriyorum, uyduruyorum, bir hikaye uyduruyorum da anlaşılmasın diye arkadaşım. Belki de anlaşılır artık, neyse. Evet. Babasını kaybetti. Çocuklar da, yani arkadaşımın çocukları dedesini kaybetti. Tamam mı? Ondan sonra eşi ağladı. Dedi, sakın çocukların yanında ağlama. Onlar bizi asla güçsüz görmeyecek.
Çok yanlış değil mi? İşte ağlamayı zayıflık olarak gördüğünüz an kayıptasınız. Ağlamak zayıflık göstergesi değil, güçlülük göstergesidir. Özellikle bizde erkekler, yani genelde toplumlarda erkekler ağlamaz, değil mi? Aslında ne kadar yanlıştır. Sadece kendini yani güçlü hisseden erkekler ağlar. Evet. Sizin sorunuz, bastırmıyoruz asla. Çocuğun ağlamasına izin veriyoruz. Kim olursa olsun ağlamasına izin veriyoruz. Bizim yetişkinler arasında da olur. Köylere gidiyoruz, biri söylüyor, ağlama artık yeter. Değil mi? Ağlama artık yeter.
Hocam misafirliğe gittik. Yani çocuk uzun süre rahatsız edici bir şekilde ağladı. Bunu çocuğu susturmanın en basit ve en pratik yolu nedir? Yani bunu da öğrenmek istiyoruz.
Amacımız çocuğu susturmak değil. Bakın asıl yanılgı burada başlıyor. Çünkü anne baba neden çocuğu susturmaya çalışıyor? Ayıp olmasın diye, insanlar rahatsız olmasın diye. Çocuğun acı çektiğini düşünüyor aslında. Değil mi? Acı çektiğini düşünüyor. Onu yani çocuğa yardımcı olmak istiyor. Amacımız çocuğu susturmak değil. Amacımız ağlarken çocuğun yanında olarak onun duygusunu yönetmesine yardımcı olmak. Ve şöyle bir şey oluyor. Çocuklar ağladıklarında ne kadar anne baba sakin kalırsa çocuklar duygularını o kadar iyi yönetebiliyor. Sonra ileride ağladıklarında anne babaya gerek kalmadan kendileri kendi duygularını yönetebiliyor. Amacımız susturmak değil, amacımız çocuğun yanında olmak.
Hocam peki hani çoğu ilkokullarda görüyorsunuzdur böyle zorbalığa uğrayan çocuklar vardır. Hani zorbalığa uğrayıp ağlayan çocuklara nasıl destek olunmalı bu süreç içerisinde?
Ya burada başarı hikayeleri şeyden çıkar değil mi zaten? Zorluklara rağmen başarmış insanlardan çıkar. Zorluklara rağmen başaramamış insanlar ne der? Ya bizim paramız mı vardı, okula mı gidebildik? Ya bizim annemiz babamız destek mi oldu? Bir grup kendi başarısızlıklarına kılıf bulur. Bir grup onlara rağmen başarılı olur. Yani genelde insanlar kendi yetersizliklerine bahane bulurlar. O bahaneyi giderin, o yine onu yapmayacaktır. Var mı öyle aklınıza gelen örnekler?
Örnek değil de hocam bir atasözü söyleyeceğim size.
Evet.
Başarılı insanın hikayesi, başarısız insanın da hep bahanesi vardır.
Evet. <laughs> Atasözü mü bu?
Atasözü. <laughs> Ben bunu çok duydum, <laughs> muhtemelen atasözü.
Ha,
Gerçekten çok duydum.